Avustralya Postası ile sadece Avustralya'dan Türkçe haberler vermiyoruz. Aramızda yaşayan toplum bireylerimizin ilham kaynağı, başarı hikayelerini de sizlerle paylaşıyor ve tarihe not düşüyoruz. İşte o hikaye kahramanları. İki kıtada şampiyon güreşçi Alişan Tutak. Sağlıklı yaşam yolunda bir ömür. Doktor Ravza Veli. Hayalinin peşinden hedefi 12'den vuran pilot Fatih Bayarlı. Öğrenmenin yaşı yoktur sözünün yaşayan örneği Bülent Eken. Bisikleti yaşam tarzı haline getirmiş bisiklet tutkunu Metin Baştürk. Kütüphanede aldığı bir teklifle hayatı değişen bilim insanı Sadi Vural. Öğrenci vizesiyle geldiği Avustralya'da ticari başarılara koşan genç iş adamı Onur Çam ve diğerleri. Yaşanmış Gerçek Başarı Hikayeleri serisiyle tarihe not düşmeye devam edeceğiz. Hikayeleriniz için info@avustralyapostasi.com.au elektronik posta adresimiz üzerinden bizimle iletişime geçin. Avustralya Türk toplumuna daha fazla ilham kaynağı olma yolunda ilk adımı birlikte atalım. Avustralya Postası. Hayat bilince güzel.